Yazmaya çalışsam ben yenilmez miyim? Hiç değilse korkmam yalnızlıktan. Kapat gözlerini, seni görenler dağılsın. Kalmaz yalanlar kimseye, bozmaz hayaller o zaman. Hala umudum yanımda.
Ali, rüya mısın sen?
Oradan bakınca öyle mi görünüyor?
Burada mıymış?
Kaldırıp götürmeye kıyamadım.
Artık gidelim mi? Burası bana iyi gelmiyor.
Gideceğiz.
Nereye?
Daha önce hiç görmediğin bir yere. Hiç anımızın olmadığı. Gelir misin?
Gelirim. Gideceğimiz o yerin adı var mı peki?
Saklı cennet diyelim. Hastaneye uğrar oradan gideriz istiyorsan.
Rüyamda annemi gördüm. Beni istemiyor yanında.
Emin misin?
Ben onu orada yatarken görmeye dayanamıyorum. Hem de annem ben nasıl söylerim boğazıma bıçak dayadığımı. Ben çok utanıyorum. Herkesten utanıyorum.
Allah'tan bunu kendine yapmış bir kocan var. Ben seni anlamaktan da öteyim. Ama annen duyamaz. Yani bilmiyor.
Duyuyor. Biliyor. Neyse. Beni o hiç bilmediğimiz yere götürsene bugün hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.